Kerem Köfteoğlu'nun hazırladığı Çin'deki Türkler programı başlıyor.
Doğudaki tanıtım elçilerimizle buluşmaya devam ediyoruz. Bugün de genç bir hanımefendiyle görüşüyoruz. Sayın Ayşe Uyanık. Ayşe Hanım, rica etsem öncelikle bize kendinizi tanıtır mısınız? Çin'le nasıl tanıştınız? Buyurun, söz sizin.
Merhabalar. Öncelikle nazik davetiniz için size çok teşekkür ediyorum. 2011 yılında Çin'e geldim. 2011 yılından beri de Çin'in Guangzhou şehrinde ikamet etmekteyim. Çin macerama gelirsek, üniversitemin son senesinde Erasmus'ta İtalya'da okudum.
Hı hı.
Ondan dolayı Avrupa'daki ülkeleri görme şansı ve kültürel farklılıkları görme şansını yakaladım. Daha sonra Türkiye'ye geldiğimde ise daha farklı kültürleri de görme isteğim doğdu. Bundan dolayı Milli Eğitim Bakanlığı'nın Çin Eğitim Bursu'na denk geldim ve başvurusunu yaptım. Bu şekilde Çin'e gelmiş ve Çin maceram başlamış oldu.
Bildiğim kadarıyla insan bilimi ya da antropoloji üzerine eğitim alıyorsunuz.
Evet.
Biraz da oradan bize bir bilgi verin. Antropolojik bakış açısıyla baktığımızda Çinlilerle Türklerin ortak yanları ya da çok böyle birbirinden ayrıldığı yanlar var mı?
Evet, tabii ki de şimdi yüksek lisansımı da antropoloji üzerine yaptım. Şu anda doktoramı yapıyorum. Bir aksilik çıkmazsa da seneye inşallah mezun olacağım. Çin'de bildiğiniz üzere 56 tane etnik grubu bulunmaktadır. Bu da doğal olarak farklı bölgeler, farklı kültürler yaratır. Bu en fazla da çoğunluğu Han etnik grubu oluşturmaktadır. Farklı bölgelerdeki lehçelerden dolayı da Çinliler bile kendi aralarında bazen anlaşamamaktadırlar. Ben Çin'in güney bölgesinde bulunuyorum. Burada konuşulan dil Kantoncadır. Eğitim dili tabii ki de Putonghua dediğimiz Mandarin'dir. Ama kuzeyden gelen bir kişiyle güneyden gelen bir kişi anlaşamayabilir eğer kendi lehçelerini konuşurlarsa. Çin'de şu an kağıt parayı çok az kişi kullanmaktadır. WeChat dediğimiz ya da Alipay dediğimiz dijital ödeme programları sayesinde insanlar hayatlarını sürdürmektedir. Bunların hepsi de QR kodu ile ödeme yapılır. Bunu taksiye bindiğinizde, herhangi bir restoranta gittiğinizde, hatta pazara gittiğinizde bile bir kilo sebze aldığınızda para yerine QR kodunu okutarak ödemenizi yapabilirsiniz. Çin'deki insanlar çalışma hayatlarında genellikle öğlenleri boşluklarında, 1,5 saat olan boşluklarında uyumayı tercih ederler. Bunun sebebi de öğlen uykusunun öğleden sonraki mesai çalışmalarında daha verimli olduklarını düşünmeleridir.
Çin kültüründe batılı isimlerden farklı bir dizilişe sahiptir. Herkes soy ismini burada hitap eder. Örneğin bir kişinin ismi Çin Wu ise bu kişinin ilk ismidir. Çin kısmı da soy ismi olarak kullanılır. Evli bir Çinli kadın da kızlık soy ismini genelde korur. Ancak çok resmi bir hitabette kendisinin kocasının soyadıyla alınırlar. Aynı zamanda Çin'de baktığımız zaman 8 rakamı şans anlamına gelir ve çok severler. Ama aksi yönde olan da 4 rakamından kendileri hiç hoşlanmazlar. Çünkü 4 rakamı ölümü andıran bir ses tonuna sahip.
Bir de yanılmıyorsam beyaz rengi de pek sevilmez, makbul değildir. O da ölümü çağrıştırır.
Evet, mavi renk de aynı şekilde ama kırmızı derseniz kırmızı rengini çok severler. 4 hatta bazı
Kırmızıya bu kadar çok ilgi duymalarının altında hangi tarihsel ya da kültürel kodlar yatıyor?
kırmızı muhtemelen geçmişten gelen bilgiler var. Hatta kırmızı zarf dediğimiz bir zarf vardır. Çinliler bunları hongbao diye adlandırılır. Hediye vermek, para vereceklerinde bile o kırmızı paketin içine konularak verilir.
Hı hı.
Onun dışında 4 rakamında hatta ölümü çağrıştırıyor demiştik. Bazı asansörlerde bile şu an hala 4 rakamı bulunmaz. 1, 2, 3 A olarak geçer. Ondan sonra 4'ü göremezsiniz.
Peki 13 rakamına ilişkin de böyle bir batıl bir inanç var mı?
14, 4, 44,
13 rakamına.
13 rakam yok.
Dolayısıyla yani asansörlerde orada o 13 numarasını görebiliyoruz.
Evet, 13'ü görebiliyoruz ama dörtlü olan rakamları göremiyorsunuz. Tabii ki de şu an yeni binalarda bazılarında inanmayanlar da olduğu için, çünkü bu bir batıl inanç. İnanmayanlar da var, inananlar da var ama genel anlamda 4 rakamını zor buluyorsunuz.
Peki Türklerle benzeşen yanları, ayrışan yanlarını hani unutalım da ne gibi benzerlikleri var?
Evet, aile yapısı olarak onlar da ataerkil bir yapıya sahipler. Şimdi burada bir Çinli ile evlenmek istediğinizde eviniz var mı? Ya da evlenme sürecinde erkek tarafı bizim Türkiye'deki düğünlerdeki gibi her şeyi erkek tarafına, erkek tarafı tarafından karşılanır. Ve geleneksel düşünceyi benimsemiş Çinlilere göre her aile ne kadar çocuk olursa o kadar iyidir. Türkiye'de de biliyorsunuz ve özellikle erkek çocuk. Tabii şu an modernleşmeyle beraber değişmekte ama kırsal kesimlerde hala bir erkek çocuk soyunun onun tarafından sürdürüleceği inancı burada da bulunmaktadır. Bundan dolayıdır ki hamilelikte çok fazla eskiden hamilelikte kız çocuklarının kürtajla alımlar yapıldığı için şu an Buradaki çocukların cinsiyeti doğuma kadar bilinmesi yasaklanmıştır Çin hükümeti tarafından.
Hı hı. Gerçi tek çocuk politikası değişti ama okuduğumuz haberlerden anlıyoruz ki yine de rağbet yok.
Evet.
Yani yeni nesil yine de çok çocuk yapma taraftarı değil. Neden kaynaklanıyor? Bu ekonomik zorluklardan mı biraz da?
Çin'in aslında herkes çok ucuz diye böyle bir yanlış algı var. Baktığımız zaman Çin'in, ben Guangzhou şehrindeyim. Biliyorsunuz burası üçüncü büyük şehirlerden birisi. Bir Pekin, Şanghay'la karşılaştırma yapamayız tabii. Oralar buraya göre çok daha pahalı ama günlük yaşamdaki bir yaşantılar pahalı. Çocuk olduktan sonra ona eğitim süreçleri çok pahalı. Bunlar da doğal olarak insanların çocuk yapmasını istemekten vazgeçiyorlar. Şu an sizin de dediğiniz gibi ikinci çocuk da serbestleşti. Ama ve kadınlar da çalışıyorlar. Tabii kendileri de çalıştığı için çocuk onlar için ikinci bir planda kalıyor.
Çin'e ilk gittiğinizde sizi en çok şaşırtan ne oldu? Bu konuda bizimle paylaşabileceğiniz bir anınız var mı?
Evet. Ben Çin'e geldiğimde Çince bilmiyordum. Burada bir sene dil eğitimi aldım. Doğal olarak da body language, yani dil, vücut dili dediğimiz body language'ı kullandım.
Vücut dili, evet.
Evet. Çünkü İngilizce o zamanlar herkese konuşmuyordu. Benim için çok zorluklar vardı. Ben restoranlara gittiğimde beni en çok, hala gerçi var, 2-3 saat sabırla sırada bekleyen insanlar var. Yani Türkiye'de böyle bir durum mümkün bile değildir bence. Sabırla 3 saat bir işte hotpot dediğimiz yerde bekliyorsunuz. Hatta o kadar geliştirmişler ki şu an siz beklerken siz orada çerez yapıyorlar. Hatta manikür pedikürcüler var. Siz vaktinizi daha eğlenceli olsun diye orada manikür pedikür falan yapıyorlar. Bunlar bana çok şaşırtıcı gelmişti açıkçası.
Hı hı, anlıyorum.
Yani yemek sırası.
<laughs> Yemek sırasında bile yine de bir o boşluğu dolduracak bir takım etkinlikler yapıyorlar.
Evet, evet.
Pandemi başladığından beri yanılmıyorsam Çin'desiniz. Öncelikle bu pandemiyle mücadele konusundaki gözlem ve deneyimlerinizi aktarmanızı rica edeceğim.
Evet. Çin'de aynı Türkiye'deki kod gibi burada Suikan kod diye bir kodumuz var. Restoranlara girdiğimizde, binalara girdiğimizde, hatta ben kendi siteme girdiğimde bile o kodu taratıp öyle giriyorum. Bence Çin hükümeti bu konuda çok iyi bir sistemle yürüttü her şeyi. Çünkü her yerde o kodla giriyorsunuz ve bir yerde bir hastalık çıktığında ya da bir siz yanlışlıkla temas edildiğinizde hemen orası 14 gün ya da 21 gün kapatılıyor. Geliyorlar, testler yapıyorlar ve siz de evden dışarı çıkamıyorsunuz.
Hı hı, hı hı. Yani dolayısıyla sıkı bir kontrol var orada.
Evet, çok sıkı bir kontrol ve hala şu an dışarı çıktığımızda maskeyi yine tabii ki de kullanıyoruz. Nereye gidersek gidersek Suikan kodu dediğimiz o sağlık kodunu gösteriyoruz. Hala da tedbirler devam etmekte. Tedbirler bırakılmış değil şu anda.
Peki siz Türkiye'den oraya yüksek lisans için gelmek isteyen insanlara ne önerirsiniz? Gerçekten Çin bu anlamda neler sunuyor? Tercih edilecek bir ülke mi? Tercih edilecekse hangi özelliklerinden dolayı tercih edilmeli?
Bir de şunu söylemek istiyorum. Çin'e gelen kız sayısı çok az.
Hı.
Nedense genelde hep erkekler geliyor. Ben bir kız çocuğu için, yani bir kız için eğitim yurt dışında çalışıp herkes kesinlikle Çin'i tavsiye ediyorum. Öncelikle çok güvenli bir ülke. Eğitim açısından da Çinliler yabancıları gerçekten seviyorlar ve değer veriyorlar. Yüksek lisansta dediğim gibi ben bir sene dil eğitimi başladıktan sonra Çinli arkadaşlarımla beraber master'ımı yapmaya başladım. Gerçekten zordu ama Çinli arkadaşlarım bana yardımcı oldular. Ondan dolayı ve eğitim yapısı olarak daha çok otur dinle değil, bir konu verilip arkadaşlarımızla beraber tartışılıp ve sınıflarımız zaten sayı olarak da çok az kişilerdik.
Hı hı.
10 kişi, 12 kişiydik. Şu an doktoramızı yapan da zaten 10 kişiyiz. Hoca anlatsın otur değil, daha çok bize söz verilen bir eğitim sistemi var. Ondan dolayı kesinlikle tabii herkesin kendi alanına göre ama ben tavsiye ediyorum.
Zaten aslına baktığınızda dünyadaki bu üniversitelerin kaliteli eğitimi açısından yapılan araştırmalarda Çin Üniversitesi'nin sürekli girdiğini görüyoruz. Yani bu da bu bağımsız, hani bu işi bilen uzman ekibin anlattığı, hani ben söylesem hadi ben nereden biliyorum diyeceğim ama onların da söylediği sizin bu söylediğinizi teyit ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Bunun dışında eklemek istediğiniz bu yani eğitim ve şeyle ilgili,
Benim bulunduğum üniversite Guangzhou Sun-yat-sen Üniversitesi ve zaten dünyada ilk 300'de olan bir üniversitelerden birisi. Bunun da ben eğitimdeki başarılarından dolayı olduğunu düşünüyorum. Yani ödev vereyim, sınav geçilsin yerine daha çok kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Kendinizi o konudaki yorumlarınızı dinleyen bir eğitim sistemi olduğu için başarılı olduklarını düşünüyorum.
yanılmıyorsam siz aynı zamanda danışmanlık hizmeti de veriyorsunuz.
Evet.
Bu şapkanızdan hareketle gördüğünüz kadarıyla Çin'in hangi bölgeleri, hangi alanları Türk girişimcilere ne gibi fırsatlar sunuyor?
Şimdi Çin'de bildiğiniz üzere ticaret yapmak aslında çok da kolay değil. Gerek dil problemleri olsun, gerek kültürel farklılıklarımız olsun. Öncelikle Çin'de hangi ürün almak istediğimizin iyi bir fiyat analizi, iyi bir para yapmak gerekiyor. Bizim bulunduğumuz bölgede, güney bölgesinde özellikle bizim Shenzhen'e yakınlığımızdan dolayı elektronik anlamdaki eğer elektronik parçalara bakılıyorsa bu kısma yönlenmelerini tavsiye ederim. Bir de Guangzhou şehrinde genelde büyük ölçekli ve orta ölçekli değil, daha çok küçük ölçekli firmalar daha çok bulunuyor. Özellikle Türk firmaları da aynı şekilde. Ama daha kurumsal olan firmaları genelde Şanghay ve Beijing'de görebilirsiniz.
Türkiye'den ürün almak isteyenlere de şöyle bir tavsiyem var. Yani istedikleri ürün gerçekten o kalite seviyesinde mi? Ya da pazarlıkları iyi yapıldı mı? Ürünün karşı taraftan, Çinli tarafından çok daha iyi ürünün ne olduğu algılandı mı? Bu konular çok önemli çünkü bazen biz çok fazla karşılaşıyoruz. Bir bardak isteniliyor. Mesela bu da başımıza gelmiş bir durum. Bardak numunesi Türkiye'den buraya geliyor. Yolda da olarak bardağın bir kısmı kırılıyor.
Hı hı.
Buradaki fabrikaya söylüyor. Diyor ki fabrika işte bu ürünün aynısını mı istiyorsunuz? Doğal olarak evet aynısını istiyorum diye Türkiye kısmından cevap geliyor. Fakat daha sonra bardağın gerçekten o uç kısmı kırıldığı için Çinliler aynısını yapıyorlar. Ve ürünleri numunesini yaptıktan sonra gördüklerinde diyorlar ki neden böyle bir şey yaptınız?
Hı.
Biz sizden bardak, biz size sorduk, numunemizin aynısını istiyor musunuz? Siz de evet dediniz şeklinde.
<laughs>
Bu tarz hani normalde hiç böyle akla gelmeyen şeylerle karşı karşıya geliyoruz. Bunları önlemek için de bizim gibi yani danışman firmalarına da ihtiyaç var. Çünkü biz buradayız. Biz buranın dilini biliyoruz. Biz buranın kültürünü biliyoruz. Bu şekilde.
Ortak yanları var mı? Buna bir örnek verebilir misiniz?
Evet, iki ülkenin çaya olan tutkusu ve sevgisi aslında aynıdır. Çin'de çayın demlenme şekilleri ve suyun rengine göre isim verilir. Türkiye'de ise kurumuş haline bir siyah çay derken Çin'de buna kırmızı çay demektedirler. Ve hatta Türkiye'de herkese geldiğimizde çay direkt ikram edilir. Çin'de ise hangi çayı içersiniz diye sorulur.
Çünkü bayağı değişik ve çok farklı, özellikle yeşil çayda çok öndeler değil mi? Yani kaç çeşit çay var biliyor musunuz?
Evet, yeşil çay, beyaz çay, kırmızı çay.
En azından duydunuz mu?
Genel anlamda bakarsak eğer 6 grupta pardon 5 grupta toparlayabiliriz ama tabii bunun bir sürü türevleri de bulunmaktadır.
Hı hı. En pahalısı hangisi mesela? Hangi bölgenin?
Bölge olarak Fujian bölgesinde de çok fazla çay var. Beyaz çay yine biliyorsunuz çok meşhur. Sarı çay var, yeşil çay var, siyah çay var. Çayların değeri ve buradaki çaylar beklendikçe değerlenir.
Hı hı. Yani şarap nasıl ki eskidikçe, yıllandıkça değerlenirse çay da öyle mi oluyor?
Mesela evet. Aynen. Buradaki çaylar ne kadar eskiyse her çay için konuşmuyorum, o kadar değerlidir.
Hep,
Bazı Çinlilerin evinde 200 senedir duran mesela çay şeylerini bu şekilde kağıt gibi yaparlar. Görebilirsiniz onları.
hı. Bir dostum bana bir yeşil çay getirmişti ve bana dedi ki bunun kalitesini koruman için buzdolabında saklaman gerekir.
Evet.
Böyle şeyler var mı?
Evet.
Özellikle yeşil çay için derin dondurucuda çayın o aromasını koruması için derin dondurucu konulması evet tavsiye ediliyor.
Ha.
Çinliler de zaten buradan bir Çin çayını almak istediğiniz zaman da bazı çaylar derin dondurucudan çıkartılıp size satılır.
Hı hı, hı hı. Anladım. Ya peki Türkiye orada siz daha çok Çin'den mal alacaklara yönelik bir şeyler söylüyorsunuz. Peki Türkiye'den gelip orada iş yapacak olanlar hangi alanlarda nasıl iş yapabilir?
Çin'de ne yapmak istediklerini öncelikle çok iyi karar vermeleri gerekir. Çünkü Çin bundan 10 sene önceki Çin değil. Çin ekonomik anlamda çok gelişti. Dolayısıyla masraflar da çok fazla arttı burada. Ona göre kendi bütçelerini, planlarını yapıp güzel bir analizle gelebilirler.
Özellikle böyle gözlemlerinizden yola çıkarak bir alan görebiliyor musunuz? Yani ne bileyim gıda alanı olur, ne bileyim lojistik alanı gibi gibi.
Yani gıda olabilir tabii ki de. Çünkü Çinliler yemek yemeyi çok severler biliyorsunuz. Zaten bütün aktiviteleri yemektir. Bir misafirperverliklerinde bile hemen sizi yemeğe götürürler. Biz de Türkiye'de evde ağırlamayı severken misafirperverlik yönleri onların hemen restorandadır. Hatta iş yemekleri bile restorandaki yemeklerde konuşulur.
Hı hı.
Onun için ya, Çinlilere, yani Türkiye'den Çin'e aslında gıdada tabii ki de güzel yollar bulunuyor ama dediğim gibi iyi bir analiz yapmak gerekir.
Hı hı. Hı hı. Bu duymuş olmanız gerekir. Diplomatik ilişkilerin 50. yılının şerefine Çin'de Türk Ticaret Odası kurulacak.
Evet. Hı hı.
Bunu nasıl yorumluyorsunuz ve buradan hareketle bu ticaret odasının kurulmasının iki ülke arasındaki ticari kültürel ilişkilere yansıması sizce nasıl olacaktır?
Öncelikle bence zaten çoktan olması gereken bir şeydi ve şu an olması çok, beni bu haberleri almam çok mutlu ediyor. Tabii ki ticari ilişkilerimiz bu şekilde daha da artacaktır. Çünkü Türkiye Ticaret Odası yok ama başka ülkelerin ticaret odaları şu an halihazırda burada bulunmaktadır. Ve onların ticari anlamdaki faaliyetlerinin arttığını da görüyoruz. Yani firma olarak temsilen ticaret odasının olması da çok güzel ikili ilişkilerimizi arttıracağını düşünüyorum.
Anlıyorum. Siz eğitim saatleri dışında Çin'deki boş zamanlarınızı diyelim nasıl geçiriyorsunuz? Hangi hobilerinizi tatmin ediyorsunuz ya da edebiliyorsunuz?
Evet. Genelde arkadaşlarımla buluşuyorum. Çinli arkadaşlarım da var, yabancı arkadaşlarım da var. Dart oynamayı seviyorum. Dart oynuyorum. Bu şekilde.
Yani dart oynamakta nasıl, iyi misiniz? Ustalaştınız mı bari?
Yani oynuyor oynuyor, evet tabii ki de çok ustayım diyemem ama bir duruma sinirlendiğimde ya da kendimi deşarj etmek istediğimde oynuyorum.
Yani o zaman hedefteki kişi sizin kızdığınız kişi ya da konu oluyor, hedef.
Aynen öyle, evet. <chuckles>
Siz aynı zamanda yanılmıyorsam tekstil işiyle uğraşan bir beyefendiyle tanıştınız ve nişanlandınız.
Evet.
Bu nasıl başladı ve şu an hangi aşamada ilişkiniz?
Şimdi Cem'le beraber aslında üniversitenin bir kampüsün kapısında Cem oturuyor. Diğer kampüsün kapısında ben oturuyorum ama 8 senedir hiç beraber karşılaşmamışız. Birbirimizi tanımıyoruz bile. Tabii ki de bence tamamen kader. Bir arkadaşımızın vesilesiyle kendisiyle tanıştım. Türkiye'ye gittik, nişanlandık. Daha sonra da zaten bekliyoruz. İnşallah seneye de düğünümüz olacak.
Hayırlısı. Peki siz aynı zamanda eşinizin, ya daha doğrusu müstakbel eşinizin diyelim, bu işiyle birlikte şu anda da uğraşıyor musunuz?
Teşekkür ederim. Evet.
Yani
Yok, o kendi işine bakıyor. Ben daha çok eğitim ve kültürel anlamda çalışmalar yapıyorum.
anlıyorum.
İkimiz farklı sektörlerde çalışıyoruz.
Belki daha sonra okul bittikten sonra eğer bir ortak bir nokta bulunursa neden olmasın?
Evet, tabii. Yani tabii ki de hani elimden geldiğince yardım etmeye de çalışırım ama şimdilik o kendisi tekstil ve tekstil ürünleriyle devam ederken ben de işte genelde makale tercümanlıkları ya da kültürel anlamdaki faaliyetlerime devam ediyorum.
Peki bir makale tercümanlığı dediğiniz bir en azından herhangi bir Çince bir romanı, bir kitabı ya da ne bileyim bir rehberi Türkçe'ye çevirmek gibi bir şeyiniz, hedefiniz, amacınız var mı?
Evet. Hı hı. Evet, var. Daha ama yolun başındayım. İnşallah bir seneye kadar bitireceğim onu da.
Sır değilse bize biraz bir ipucu verebilir misiniz? Ne konusu?
Yok, sır değil ama Çin ve Türkçe olarak çok fazla kaynaklar var. Yok. Ve Türkçe kitapların bunların Çin'e ben çok profesyonel bir çevirici değilim.
Evet, maalesef.
Çünkü benim branşım antropoloji. Ama kültürel olarak baktığımız zaman da çok fazla kaynak yok.
Hı hı.
Bizim bazı kültürel varlıklarımızı elimden geldiğince Çince'ye ya da Çince'den Türkçe'ye çevirerek bir şeyler yapmaya çalışacağım. Tezim de zaten benim burada Guangzhou'da yaşayan Türkler ve onların hayatı. İkisiyle beraber aynı yoldan inşallah bir kitap çıkartacağım. Bakalım.
İnşallah biz de dört gözle bekleyeceğiz. Benim esas olarak soracağım sorular bunlardı.
Teşekkür ederim.
Bunun dışında sizin eklemek istediğiniz şeyler varsa alalım, buyurun.
Çok teşekkür ederim ilginize. Programlarınızı izliyorum. Hepsi birbirinden güzel. Çok teşekkür ederim. Şimdilik yok.
Tamam, çok teşekkürler, çok sağ olun. İyi günler diliyorum size.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sevgili dinleyiciler, Doğu'nun sabah yıldızı Çin, Batı'nın akşam yıldızı Türkiye'ye birçok fırsatlar sunuyor. Yeter ki gözümüzü, algımızı açık tutalım. Yeni bir programda buluşuncaya kadar yıldızınız parlak, algınız açık olsun. Hoşça kalın.
Kerem Köfteoğlu'nun hazırladığı Çin'deki Türkler programı sona erdi.